Merhaba arkadaşlar, Medieval Crafter Blacksmith oyunumuzun yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orta çağda bir cüce olarak krala hizmet ettiğimiz oyunumuzun yeni bölümündeyiz. Geçtiğimiz bölüm öğreticiyi tamamlamıştık. Yeni görevimiz geldi. İki müşteriye hizmet verin.
How may I help you?
Ne istiyor? Bakır kılıç. 4 tane bakır cevheri veriyor. Ham maddeyi de getirmiş ablamız. Güzel. Lama fırına kıyma götürüp lahmacun istemek gibi. 33 para. Para az ama pazarlık yaparız. 28'e deneyim dedi. Kabul ettik kendisini.
Will do. How may I help?
Diğer müşterimiz de bizden taş bir gürz istiyor. Şeyler tarafından, ruhlar tarafından konulan antik rünler varmış. Ruh savaşçılar tarafından. Shine for your moonlight, light enough for Campbell steps. Oğlum bu kalkan malkan diyor ama burada neyse çok önemli değil. Bu da taş gürz istiyormuş kısacası. Bu da belli bir para veriyor.
Will do.
Tamam, siparişleri kabul ettik. İlk önce buradan gelelim. Abi biz bakır kılıcımızı yapalım.
Nothing in arms gets sold.
Bir tane bakır kılıç lazımdı bize. Oyunu hatırlarsanız ilk önce işte madenlerimizi kendimiz toplayıp eritiyorduk. Ardından onları ocakta ısıttıktan sonra demir ocağında burada döverek şekillendiriyorduk. Şekillendirdikten sonra da hazır hale geliyorlardı.
Right.
Böyle getireyim şunu da.
Right.
Hala bunun denk getirmesine çok alışabildiğimi söyleyemeyiz.
Right.
Tamam, kılıcımızın dövmesini tamamladık. Dövme işlemi çok iyi olmadı ama yapacak bir şey yok. Şimdi birleştirme tezgahına gelelim. Burada bakır kılıç diyelim. Birleştir. Eksik materyal neymiş? Kumaş. Bizim kumaşımız yokmuş abi. Şunu bir soğutmayı da unutmayalım. Buradan güzelce de bir soğuttuk. Bunu da bir envanterimize alalım. Hemen tüccara gidiyoruz alışveriş yapmaya. Reis bize dükkanı aç. Kumaş lazım 1. Kumaş lazım 2. Ardından bir dakika, yetenek puanımız açılmış. Şunu aktif ediyorum daha fazla yetenek puanı kazanabilmek için. Abi dükkanı aç, bize sanki içimden bir ses tahta lazım olabilir diyor. Ahşap bir de topuz kabzası lazım olabilir diyor. Bunlar benim içimden gelen seslerin söyledikleri. Bakacağız. Şimdi meraklı bir simyacı bizden bakır kılıç istemiş, taş gürz istemiş. Onları yapacağız. Dövmeye başlamışken gürzün kafasını da dövsek mi?
Bakır çelik kafası olması lazım. Tamam.
Unrelenting force.
Şunu da atalım demirci ocağına. Nerede? Şuradan hemen bunu da ısıtıyoruz. Valla oyun gayet güzel. Hani aktivasyon olsun, şey olsun. Eğlenceli bir şekilde akıyor.
Here. Right. Rah. Here. Hurrah. Yeah.
Biraz daha elim alıştı şu an denk getirmeye. Bak Ender. Oradaki noktaları tamamen güzel bir şekilde dövdüğümüz zaman, yani işte bize vur dediği yerlere eksiksiz vurduğumuz zaman silahın kalitesi de artmış oluyor. Bunu soğutalım. Güzel. Şimdi bunu da yere at ve al. Tamam, birleştirme masasında ilk önce bakır kılıcımızı birleştirelim. Abi bizim gerekli malzemelerimiz kılıcın kendi yatağı, kumaşı, kabzası burada.
Nothing an axe gets old. Rudy tooty, piped and shooting.
Bak bunu da ender yaptık bu arada. Güzel. Bunu al. Ardından birleştirme masasına gel. Taş kürs. Ne istiyor bizden? Ahşap çekiç kabzası. Ben ne aldım oradan? Ahşap topuz kabzası almışım. Çekiç kabzası diye bir materyal lazımmış bize. Gidelim. Dükkanı aç. Çekiç kabzası. İki tane de bundan al. Bize sandık lazım olacak bu arada. O da öyle gözüküyor. Şimdi birleştir dedik. Bunun da malzemeleri elimizde. Kumaşımızı zaten hazırda almıştık. Kumaşı koy. Sapı, kapası.
Unmovable as stone. Ooh, shiny.
Bu da tamamlandı. Şimdi asıl mevzu. Şimdi bunu keskinleştireceğiz zaten. Burası kesin olan bir şey. Gerekli açıda tutarak kılıcın kenarını keskinleştiriyoruz.
Unmovable, unrelenting, unshakable.
Bu tamamlandı. Mesela bununla ilgili bir şeyimiz var mı? Yok. Bunu herhangi bir şekilde keskinleştirme vesaire gibi bir işlem uygulamıyoruz zaten. Uygulasak sürpriz olurdu. Şimdi müşteri masasına gidelim.
If you have gold, have my way.
Bakır kılıç isteyen ablayla bir pazarlığa oturalım.
Barter, haggle, or trade. I have what you need. What the hell are you playing at?
Tamam. Sipariş tamamla dedik.
Please, we'll meet again.
39 altın, deneyim, bakır cevheri vesaire kazandık. Senle de bir pazarlığa oturalım reis.
Barter, haggle, or trade. I have what you need.
42.
What the hell are you playing at?
Tamam.
Please, we'll meet again.
Sergileme raflarına ihtiyacın var. En iyi çalışmalarını satışa çıkarın. Siz çalışırken müşterileriniz de göz atsın diyor. Köy meydanındaki satıcılara bak, gidip onlardan birkaç tane raf satın al ve burayı düzgün bir dükkana dönüştür diye bir görev verdi bize. Silah rafı satın almamız gerekiyor. Tamam.
Ben buradan önce şimdi bir tane balta var burada. Mesela bir kumaş alırsam balta kabzası elimde var. Şimdi kale meydanındaki satıcı. Satıcı nerede lan? Satıcı yatmaya gitmiş arkadaşlar.
What are you going to do?
Tamam, biz de gidelim yatalım. Evimize varalım bakalım. Bizim ev tam karşıda kulübeydi. Loft dairemizde güzel bir uyku çekelim. Evet, güzelce uyuduktan sonra silah rafı al diyor bize. Ha, benim kaç altınım var? 201 altınım var. Tamam. Silah rafı alacak kadar altına sahibim. Güzel. Raf satan dayı burada. Reis ne haber? Tedarikçi Roger. Silah rafı 80 diyor. Bir tane aldım. Bunda ne vardı? Kazma, çekiç, pense vesaire. Şurada bir esnaf daha vardı. Abi senden kumaş alayım 2 tane. Sen biraz pahalıya mı satıyorsun bunları? Bunlar 5 gold falan diyor oğlum.
What are you going to do?
Şimdi kaleye dönelim. Mekanımız kalede. Mağazaya geldik. Dükkanınıza bir tane raf yerleştirin diyor. Şöyle. Oğlum ben bunu burada istemiyordum. Tamam. Silah rafını ters koyduk yalnız. Abicim biraz yerleştirme konusunda şöyle girişte gözüksün rahat rahat. Tamam, bir eşyayı rafa yerleştir diyor. Bizim eşya yapmamız lazım. Kumaş bizim köyde 4 altındı. Kale meydanında kaça satıyor burayı? Burada da 4 altına satıyor. Tamam, bir altın dönemi sona ermiş. Onu da görmüş olduk. Şimdi ben güzel bir balta yapayım kendime. Abi buradan gel. Bakır balta başlığını
Nothing a hammer can't solve.
al bakalım. Ardından bu bakır balta başlığını buraya atıyoruz. Isıtıyoruz. Hızlıca bir dövmeye başlayalım.
Right. Right. Right.
Bunu böyle kusursuz dövebilirsek çok güzel olacak.
Right. Right. You shouldn't do that.
Oh, eşyanın sıcaklığı bitti. Bunu iyice ısıtmak gerekiyor çünkü sıcaklığı bitebiliyor.
Yeah.
Right. Yeah. Yeah.
Valla bunu beceremedik. Sıradan oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten bunu rafa koyacağız. Güzelce soğuttuk. Şimdi birleştirme tezgahına gidiyoruz. Birleştir dedik. Malzemelerimiz hazır. Kumaşı zaten almıştık.
Nothing an axe gets old. Ooh, shiny.
Tamam. Şimdi bu da bunu körelmiş diyor. Şurada güzel bir bileyleyelim. Şöyle.
Unmovable, unrelenting, unshakable.
Tamam. Şimdi bunu da rafa yerleştirelim. 5 müşteriye hizmet edelim ve raflar üzerinden 5 tane eşya satın diyor. Tamam. Şimdi ben burada hazırdan bir şeyler üretmeye devam edelim. Mesela bir tane bakır kılıç.
Nothing a hammer can't solve.
Kılıç her zaman satar abi. Kılıç iyidir. Buna kömür koyalım. Bu ne? Yanlış bir şey attık buraya. Kılıcı da buraya koy. İçeri geldim, içeri yok. Tamam, bundan sonra buranın demirci işleri bizde. Bunu güzelce bir dövelim.
Yeah. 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 Right. Yeah. Here.
Güzel. Bak bunu bayağı iyi dövdüm. Şurada da bir güzel ısıtalım. Soğutalım, ısıtalım. Hepsi birbirine girdi anasını. Abi bakır kılıç için bizim ne ihtiyacımız var? Ahşap kılıç kazması diyor bize. Müşteri gelmiş. Ne diyor?
How can I help you?
Veba uzak bir köyü kasıp kavuruyor ve otlarım hiçbir teselli sunmuyor. Efsaneler tehlikeli bir dağ zirvesinde açan, yaprakları şifalı büyülerle dolu mistik bir çiçekten bahseder. Bana yer çekimine meydan okuyan ve hava koşullarına dayanıklı tırmanma ekipmanı yapın ki çiçeğe ulaşıp hasta olanları şey yapayım. Kürek istiyor. Ablacığım kürekle tam olarak ne yapacaksın bir fikrim yok ama çok da önemli değil, ben işimi yaparım.
At your service. Welcome.
Fısıldayan ormanın derinliklerinde görme iksirini barındırdığı söylenen gizli bir koruluk var. Hain tuzaklar, sessiz hançerler falan filan diyor.
All right. How may I help you? Will do.
Bu da kürek istiyor. İki tane kürek yapacağız. Hemen hızlıca kürek kafalarını ayarlayalım. Buradan temel dedik, kürek başı üret abi.
Unmovable as stone.
Kömürü bitirdik mi? Bitirdik. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Never toss a dwarf.
Kürek, bakır kılıç. Kılıcımızı bilemedik yalnız, onu da bilelim. O daha birleştirmedim bile ben kılıcı, doğru. Pardon, pardon, pardon. Kılıcı daha henüz yapmadık. Dükkanı aç abi. Ahşap kılıç kabzası 2 tane ver bana. Kumaş ver bana. Tahta ver. Bu ürünlere ihtiyacım olacak. Çünkü siparişleri yetiştirmek için ahşap özellikle kürek yapımında birazdan ihtiyacımız olacak ona. İlk önce biz kılıcımızı birleştirelim. Abi kılıcın kendisi burada, kumaşı burada, kabzası burada.
Unmovable as stone. Ooh, shiny.
Hop birleştirdik. Bir güzel de bileyelim kılıcı.
Unmovable, unrelenting, unshakable.
Tamam, burayı hallettik.
Never toss a dwarf.
Şimdi kılıç siparişinin pazarlığına oturalım.
Barter, haggle, trade. I have what you need. Today is a good day to die. Your wish is my command.
Kılıç siparişimiz tamamlandı. Yeni müşteri varmış.
Welcome. How may I help you?
Bu da bakır kılıç istiyor. Aletlerim sağlam olsa da gerçekten potansiyelimi ortaya çıkaracak incelikten yoksun. Bana eşsiz hassasiyette aletler bahşet. Her vuruşta şarkı söyleyen çekiçler, bir ejderhanın kavrayışıyla kavrayan maşalar. Evet öyle diyor. Ve yaratılışın ritmiyle yankılanan örsler. Onlarla zanaatımı efsanevi zirvelere taşıyacağım diyor ama kılıç istiyor.
All right.
Çok önemli değil. Şimdi abicim kürek. Bizim bol bol kürek yapmamız lazım. Ama ondan önce de madene gitmemiz lazım.
Well.
Şuradan madenlere bir gidelim. Buralar umarım sizin için çok karanlık gözükmüyordur.
Here.
Buraya gel.
Here.
Abi sanki şu mouse'un hedefinin belirlediği yerler, vurduğu yer aynı değil gibi geliyor bana ama.
Right. Here.
3 vuruşta kırıyor neyse, çok problem değil.
Ha ben ne bulursam toplayayım şuradan demir cevheri. Al.
Yiray.
Tamam, tüm madenleri 3 vuruşta kırıyoruz zaten şu anda. Bana bakır, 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 kömür. Tamam, bizim şu an acil ihtiyacımız olan şey kömür. Böyle bir iki tane daha kömür patlatalım burada. Bakır cevheri, demir, kömür. Veya sadece bana vurmalı nokta değil de şey de olabilir. Madenin burada olduğunu belirten bir işaret de olabilir. Hani tam bu noktaya vur gibisinden değil de bak kardeşim bu madendir, bunu kazabilirsin gibi bir işarette bırakılmış olabilir bize. Demir geç, kömür. Şu an zaten daha demirden eşya yapamıyoruz henüz. Onun için kömürden yürümek daha mantıklı bize. Bir tane daha kömür alalım, şuradan çıkalım artık. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Zaten tekrar maden ihtiyacımız olursa ben onu kayıt dışı bir şekilde, böyle söyleyince yasa dışı der gibi oldu ama ben bunu işte kayıtta size göstermeden hallederim. Peki madenin çıkışı nerede? Asıl güzel soru. Abi şimdi bence şuradan çıkışa, evet tamam. Tutturduk, sıkıntı yok. Oo, katlar. Örnek veriyorum işte kat 2'de farklı madenler, farklı madenler, asansör var. Oğlum güzel muhabbet. Valla bu oyun beni heyecanlandırdı. İçerik çok fazla. Hani olayların da gidebileceği noktalar da biraz farklı. Bakalım nerelere varacak konu. Şimdi atölyeye bir gidelim.
Welcome.
Buyur ablacığım. Ne istiyorsun? Bakır kılıç. Tamam.
Will do.
Evet şimdi. Kürek başı üret.
Unmovable as stone.
Yakıt olarak kömürümüz var. Rahat ol. Kürek başı 2 tane oldu envanterde, onun da farkındayım. Bunu bir dövelim.
Yiray. Right. Right.
Tamam, bir tanesini dövdük. Şunu hatta bir soğutalım. Bu tamam. Ardından şunu da buradan ısıt.
Hemen bunu da dövelim. Güzel. Elimiz biraz daha alıştı buna. Bunu da soğutalım. Şimdi şuraya gel. Birleştirme masasında temel kürek birleştir.
Unrelenting force. Ooh, shiny.
Bu bir. Birleştirme masası. Bir tane daha kürek birleştir. Önce şunu al.
Unmovable as stone. Rudy tooty, point and shooty.
Tamam. Küreklerimizi tamamladık. Abi, altıda ne var elimde benim? Şimdi bunu buraya koy. Bakır barları buraya koy. Bunları buraya koy. Hatta kürekleri de buraya koy. Şimdi kılıç dövmemiz lazım. İki tane. Bakır kılıç siparişlerimiz var.
As stone.
Sağ tarafta benim kameramın altında kalıyor. Bir kürek, pardon iki kürek, iki bakır kılıç siparişi var. İki tane küreği tamamladık. Şimdi hemen bakır kılıçlarımızı da yapalım beraber. Onları da yine burada ısıtıyoruz. Ne kadar ısındığı önemli. Çünkü döverken birden soğuyabiliyor. Yani dövme işlemi sırasında soğumasını istemiyoruz. O yüzden bunları sıcak sıcak acele ederek hemen dövelim. Güzel, bir tanesini dövdük. Abi şu suda da hep kılıç soğutma mevzusu geldiği zaman aklıma hep Game of Thrones geliyor. Game of Thrones'ta da işte bu Azor Ahai muhabbeti vardı. Son iki sezonda çıkmıştı galiba o Melisandre tarafından, hatırlarsınız. O Azor Ahai efsanesinin orijinalinde işte bu Azor Ahai diye... Dur lan dur gel. Reis dur, yanlışlıkla seni de attık oraya. Kılıcı ilk kere tavlamış olduk, olsun. Tavlama deniliyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam bu işleme. İşte bu Azor Ahai denilen kahraman
Nothing a hammer can't solve.
gecenin kralıyla savaşmak için bir kılıç yapıyor. Kılıcı işte 40 gün, işte bir hafta 7 gün 7 gece dövüyor vesaire. Suya sokuyor şey yapmak için. Valyria çeliğinden yapıyor tabii bunu. Soğutmak için kılıç parçalanıyor. Olmuyor. Ardından kılıcı işte bu sefer bir aslan yakalıyor. Aslanın kalbine sokarak soğutuyor. 40 gün 40 gece dövüyor. Yine olmuyor.
Yine parçalanıyor kılıç soğumaya başladığı zaman. En son kılıcı 100 gün 100 gece boyunca dövüyor.
Yay!
100 gün 100 gece boyunca dövdükten sonra kendi karısının kalbine sokarak soğutuyor. Ve kılıç bu şekilde hazır hale geliyor. Ardından işte o gece kralı alevli kılıcıyla, alevler saçan kılıcıyla gece kralıyla savaştı vesaire. Efsane sahne o işte kahramanlar çağında şeyi kurtaran kahraman, uzun geceyi bitiren kahraman olarak geçiyor falan diye bir anlatı var kitapta. Dizide de bundan tam olarak bahsettim, hatırlamıyorum hani. Kitaplarda anlatmıştı bunu.
Nothing an axe can't solve.
Hep aklıma bu muhabbet geliyor nedense yani.
Fruity tooty pint and stooty.
Kılıcı alalım. Abi bize kumaşla kabza lazımmış. Tamam. Ben neredeyim oğlum? Heh. Bey sen yine mi yoksun ya? Of. Neyse biz elimizdeki siparişleri teslim ederek devam edelim güne.
Never toss a dwarf.
Abi kürek.
Barter, haggle, trade.
Hemen pazarlığımızı yapalım.
I have what you need. You disappoint me. Farewell, my friend. Barter, haggle, or trade.
Bununla da pazarlık yapalım.
I have what you need.
Siparişleri hızlı teslim ediyoruz.
Day is a good day to Your wish is my command. Barter, haggle, or trade.
Bir tane bakır kılıcımız da hazır. Onu da hemen teslim edelim.
I have what you need.
Diyeceğim bileylemedik ki kılıcı.
You think you're funny, do you?
Kılıcı teslim etme abi. Çünkü o kılıç bileylenmiş değil. Değil mi? Oğlum ben yanlış bir şey yapıyorum, hatırlıyorum. Şimdi bir dakika. Körelmiş, tamam. Az kalsın keskin olmayan kılıcı verecektik adama. Ondan sonra artık nerede kullanacaksa tutukluk yapan silah gibi bir tarafına patlardı yani.
Unmovable, unrelenting.
Bu kılıcımız teslim etmeye hazır. Bunu da hemen gidelim. Sipariş kitabı.
Never toss a dwarf.
Sipariş tamamla.
Farewell, my friend.
Tamam, bunu da hallettik. Elimizde sadece son bir bakır kılıç kaldı. Buradaki silah da satılmış galiba. Yani çalınmadıysa satılmıştır herhalde. Raflar üzerinden 5 ürün satın görevimiz vardı zaten bizim. Kale meydanından abi eve gidelim.
Well.
Yarın sabah bizim köy meydanından güzel bir alışveriş yapalım. Alacaklarımızı toparlayalım oradan. Teleport taşının kam karşısı bizim ev. Gayet güzel aslında, bahçesi mahçesi yeterli abi. Buradan hiçbir yere çıkmayan bir merdiven var ama belki ilerleyen zamanlarda ev geliştirmesi vesaire gibi bir şey geliyorsa orası da işimize yarar. Aynen o merdivenler şuraya tekabül ediyor. Orada da belki bir işlemimiz olur ilerleyen zamanlarda. Zaman gösterecek bize de. Oyunun bize göstereceği çok fazla şey var gibi hissediyorum.
Şimdi köy meydanına geldik. Abi benim 343 gold'um var. Reis senden 5 tane kumaş alayım. Ondan sonra 2 deri parçası, 2 demir parçası, 2 keten, 2 ipek, 2 de tahta alayım. Neden bu kadar çok şey aldın derseniz abi ihtiyacımız olacak. Şuradan ahşap kılıç kazmalarını kabzalarını alalım. Çekiç kabzası alalım aynı şekilde. Ondan sonra balta kabzası önemli, al. Tahta aldık mı? Tahtamız var, tamam. Topuz kabzası bir tane daha alalım. Bunları tamamladık. Şimdi şuradaki arkadaşa gidelim. Bunda zaten demir parçası vesaire var. Tedarikçiden de sandık alayım diyecektim. Sandık satmıyorsun birader. Neyse bara gidelim.
May your hoards flow with gold, my friends.
Ha bizim haydut. Tamam, bir tane kahramanım var diyor. Kasabaya hoş geldin, dükkanı aç. Saklama sandığı istiyorum ben abi bir tane. Tamam, sandığımızı da aldık.
What are you going to do?
Şimdi kaleye dönelim. Abi ben her şeyden önce şu sandığımı bir yerleştirmek istiyorum. Sandığı da tam şu ikisinin arasına yerleştirirsem bence iyidir. Şimdi şuraya şu itemleri bir atalım. Üzerimde de birer tane bırakıyorum ki hani birleştirirken şey yaparken vesaire sıkıntı yaşamayalım. Abi demir parçasıdır, ipektir. Kumaş kalsın üstünde, kumaş işimize yarıyor. Bunların her birinden birer tane var. Keten de buraya koy. Şu madenler zaten dursun üzerimizde. Burası tamam. Sonra abi ocağı çalıştır. Ocağa kömür at. Bakır cevheri at. Ocağı bir yakalım bakalım. Şimdi bizim bakır madeni ihtiyacımız oluyor. Kafadan eritelim biraz. Elimizde hazırda ham madde durmuş olsun. Buradan şimdi böyle burayı dökebiliriz. Güzel. Hazır yanıyorken burası. Biraz daha bakır atalım.
Ocak da şekil ha. Bacası yukarı çıkıyor herhalde.
Yep.
Burası eridi. Tekrar zincirimizi de döküyoruz. Elimizde 20 tane bakır bar olmuş olacak böylece. 20 tane bakır barla beraber bizi bayağı bir götürür gibi geliyor bana. Bakalım. Aynen. Hatta bir 10 tanesini de üstüme alayım. Ya ne olur ne olmaz. Ben geri kalanını da üstüme alayım da. Burada kömürü de çek abi buradan. Durduk yere boşu boşuna yanmasın. Müşterimiz var, hemen karşılayalım.
How can I help you? Will do.
Sen de bakır kılıç istiyorsun. Tamam. Onu da toplayacağız. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Bu bölümde tekrar siparişlerimizi tamamladık. 5 müşteriye hizmet ver siparişimiz vardı. Tek bir müşterimiz daha kaldı hizmet vermemiz gereken. Hatta onu da beraber verelim. Öyle bitirelim bölümü. Madem bir şeye giriştik. Abi şunu koy.
<laughs> Nothing an axe can't solve. Stone and iron.
Tamam, kılıcımızı aldık. Ama kılıcı aldıktan sonraki önemli adım neydi? Keskinleştirmeydi. Şuradan hemen bileyleyelim. Bileyleme taşında. En azından 5 siparişi vermiş, o görevi de tamamlamış olalım. Oyun eğlenceli sarıyor. Ben bir dahaki bölüm, yani iki bölüm arasında
Unmovable, unrelenting, unshakable.
biraz eşya üretirim. Eşyaları hazırda. Çünkü sürekli eşyaları, yani aynı eşyalar işte kılıç, ne baltadır vesaire, bunlar hep yaptığımız eşyalar. Bunları sürekli sürekli yaparken görmek belki sıkıcı olabilir.
Never toss a dwarf.
3 gün kaldı, 4 gün kaldı. Bu daha önce gelmiş.
Barter, haggle, or trade. I have what you need.
Oğlum, pazarlıkta da yanlış yapınca bile cebinden para gidiyor.
You think you're funny, do you? Farewell, my friend.
Tamam, buradaki görevimizi de tamamladık. Şimdi raftan eşya satmamız lazım. Ben iki bölüm arasında biraz eşya üretip buradaki rafları da ürünlerle doldururum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Video ile ilgili yorumlarınızı, beğenilerinizi vesaire benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.